Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu arkadaşlar erkek tipi saç dökülmesi ve TRT tedavisi. TRT tedavisiyle ilgili saç dökülmesi meydana gelen hastalar ne yazık ki panik ve endişe yapabiliyor bu hastalar. Şimdi burada önemli bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Eğer kişinin genetik yapısında erkek tipi saç dökülmesi varsa hastaya bizim TRT tedavimizle beraber saç dökülmesinde bir miktar hızlanma olabilir. Aslında hastanın testosteronu normal seviyelerde olsa zaten erkek tipi saç dökülmesini belli bir kademede, belli bir hızda yaşayacak. Ama hipogonadizm olduğu için hastada bunu yavaş yaşıyor ya da az yaşıyor. Biz normal fizyolojik sınırlarına getirdiğimiz zaman hasta normal kaderini yaşayacak aslında. Bir yandan da anabolik steroid kullanıp erkek tipi saç dökülmesi genetiği olanlar var. Bunlar da mesela anabolik steroid kullandıktan sonra çok hızlı bir şekilde saç dökülmesi yaşayıp anabolik steroidleri bıraktıktan sonra kendi kendine toparlama ve düzelme olabiliyor. Ama tabii vakti zamanı geldiği zaman gene o saçlar yavaş yavaş dökülüyor. Çünkü erkek tipi saç dökülmesi olan genetik yapıya sahip olanlar kimi hasta 20'li yaşlarda saçları tamamen dökülürken bazılarının kimi 40'lı yaşlarda dökülüyor arkadaşlar. Zaten çok spesifik bir görüntüsü var erkek tipi saç dökülmesinin. Kişinin kaderinde bu varsa açıkçası bunu yaşıyor. En iyi tedavisi tabii ki saç ektirmek erkek tipi saç dökülmesinin. Ama hani beslenme, mikrobesin eksikliğine bağlı sıkıntılar varsa işte bunlara PRP, işte mikrobesin tedavileri falan yapılabiliyor. Ama TRT tedavisi esnasında ben testosteronu arttırayım, dihidrotestosteronu düşüreyim ve hastada erkek tipi saç dökülmesi olmasın gibi bir normal prosedür yok. Çünkü biz TRT'yi aynı zamanda dihidrotestosteron olsun diye de yapıyoruz. Hatta vakti geliyor, zamanı geliyor, östrojene de dönsün diye yapıyoruz. Testosterona dönsün diye de yapıyoruz. Yani testosteron replasman tedavisinde bütün hormonları arttırmış oluyorsunuz. Zaten aslında hipogonadizm olduğu zaman hem testosteron düşük oluyor, hem dihidrotestosteron düşük oluyor, hem östrojen düşük oluyor arkadaşlar. Üçü birden düşük oluyor. Tabii hasta çok şişman bir hasta değilse, şişman hastalarda testosteron düşükken östrojen yüksek olabilir. Ya burada TRT tedavisi alan bir kişinin eğer genetiğinde varsa saç dökülmesi ne yazık ki bunun bir miktar kabul etmesi gerekebilir arkadaşlar. Orada hani birçok tedavi uygulanıyor. İşte saça finasterid uygulanıyor. İşte minoksidil uygulanıyor. Başka tedaviler uygulanıyor ama dürüst olmam gerekirse o benim uzmanlık alanımın dışında. Yani bir dermatologdan destek alabilirsiniz. Ama dihidrotestosteron kısıtlaması yaptığınız zaman replasman tedavisinden yeteri kadar cevap alamayabilirsiniz. Hatta belki sıkıntıya bile girebilirsiniz. Çünkü dihidrotestosteron libido Erektil fonksiyonlar için önemli bir hormon arkadaşlar. Testosteron gibi önemli bir hormon vücutta. Özellikle androjenik olaylarla ilgili, anabolik olaylarla olmasa bile androjenik olaylarla ilgili çok önemli bir hormon arkadaşlar. Ki bu da azaltıldığı zaman, müdahale edildiği zaman çok ciddi problemler olabiliyor. Ya da vücuda dihidrotestosteron tabanlı anabolik steroidler kullanıldığı zaman da çok ciddi problemler, sıkıntılar meydana gelebiliyor. Hatta şunu da söyleyeyim, testosteron beyinde aktif bir nörotransmitter değil, beyine girdiği zaman mesela dihidrotestosterona ve östrojene dönerek yani nörotransmitter görevini yerine getiriyor. Yani beyinde aktif olan DHT, dihidrotestosteron ve östrojen aslında. Testosteron çok da aktif bir hormon değil beyin için nörotransmitter olarak. Genel olarak bu şekilde, yani anlatabildim mi bilmiyorum. Saç dökülmesiyle TRT tedavisi arasındaki bağlantıyı dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.